Ah, ah, Tanrım. Aman tanrım, aman tanrım.
Ne oldu? Mesele nedir?
Parmağım, parmağım, parmağım tanrım. Hep böyle kramp girerdi. Geçen yıl kayak yaparken kırdım, aman tanrım. Of, of, çeker misin? Çeker misin lütfen, krampı geç.
Sen hastasın.
Ha, biliyorum. İyi kokuyor da. Ha, bu senin ayaklarınmış.
Aman tanrım! Aman tanrım, yangın var! Yangın! Uyanın! Uyanın! Kamptaki herkes uyansın! Uyanın! Kampın merkezine gelin! Çabuk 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 çabuk! Kampın merkezine gelin! Orman yangını var! Çabuk uyanın! Acele edin! Hadi acele edin! Kampın merkezine gelin! Kendinizi kurtarın! Çabuk su kovaları alıp kendinizi ıslatın! Hadi! Kovaları ve hortumları alıp kendinizi ıslatın! Çabuk çabuk! Hadi şimdi erkekler kızları alsın! Alın onları, yangın geliyor! Şimdi erkekler sol bacaklarını kaldırıp bir balerin gibi dönsünler, hadi!
<laughs> Günaydın kampçılar. Büyük salonda kahvaltı servisimiz başlamıştır.
Aman tanrım.
Amma da şaka.
<laughs>